Ukrayna'daki gelişmelerin Avrupa ve Türkiye'ye yansımaları. bir. Trump ile birlikte çok kutuplu ama kaos içinde bir dünyaya gidiyoruz. A B D, Çin ve Rusya'nın emperyalist hevesleri için çıkar bölgelerine ayrılacak yeni dünya düzenine bağımsız güç politikalarına meraklı bölgesel güçler durumu daha da karmaşık hale getirecek. Trump, sözde A B D'yi yeniden büyük yapmak için, dünyadaki tüm değerli madenleri, Gazze gibi gelir getirecek yerleri zorla kendine mülk edinecek bir mafya babası gibi hareket ediyor. Ülkelere önce ekonomik yaptırımlar daha sonra askeri saldırılar ile yola getireceğini düşünüyor.
Yaptırımlar daha sonra
iki. Trump'ın ideolojisi içinde İsrail ile birlikte evangelik gündeme, kıyamet savaşına hizmet etmek, başka ülkelerin yükünü almamak hatta kendi yükünü onlara ödetmek, başka ülkelerden şantajla topladığı paraları, Enerji İşbirliği Fonu, Amerikan halkı ve politikaları için harcamak da var.
ideolojisi içinde İsrail şantajla topladığı
Amerika'nın çıkarları için yaptığı her şeyin meşru olduğunu düşünüyor.
çıkarları için
Trump'a göre, A B D, dünyayı kendi değerleri çerçevesinde dönüştürme görevi olan, istisnai, bir ülke olma dışında, çıkarlarına uygun olmayan kurallardan da muaf olmalı.
A B D çerçevesinde dönüştürme görevi
Ukrayna yanarken Avrupa ve Türkiye'nin geleceği tehlikede.
çıkarlarına
A B D-Rus yakınlaşması ne anlama geliyor?
olmalı.
Trump'ın Rusya politikası savunanlara göre, A B D son yirmi yıldır Rusya ve Çin'i birlikte çevrelemeye çalışıyordu, şimdi Rusya ile ilişkileri düzelterek sadece Çin'e odaklanabileceğini iddia ediyorlar.
Ve A B D
Ancak iki ülkenin ilişkileri askeri, ekonomik ve diplomatik yönden oldukça karmaşık ve Rusya'ya diplomatik ve ekonomik ödüller verilerek bu ilişki koparılamaz ya da zayıflatılamaz.
Ancak iki ülkenin ekonomik ve
Trump'ın Rusya'yı ihya politikası, Çin'in yükselen gücüne karşı bir zorunluluk olarak gösteriliyor.
diplomatik ve ekonomik
Ancak, bu mantıkta da büyük fahiş hatalar var.
ya da zayıflatılamaz.
bir. Rusya, Çin ile karşılaşmada bir denge unsuru olamayacak kadar zayıf bir ülke.
Gücüne karşı bir olarak
iki. Rusya, zaten denklemden çıkma noktasına gelmiş yani ordusu büyük ölçüde imha olmuş, bölünme noktasına gelmişken, bu tarihi düşmanı hayata döndürmek büyük hata oldu.
kadar zayıf bir
Çin ile B R I C S ve Şangay İşbirliği Örgütü gibi çok taraflı kurumlar içinde ekonomik işbirliği, müşterek askeri tatbikatlar ve diplomatik koordinasyon içinde bulunan Moskova'nın belirsiz A B D taahhütleri karşılığında Pekin ile ilişkileri azaltmak düşük bir olasılık.
S ve Şangay İşbirliği kurumlar için
Konu bitti. Şimdi yeni konu. Türkiye ve Avrupa için kıyamet senaryosu.
geri tatbikatlar ve
Avrupa, bir Rus saldırısını ciddi olarak bekliyor ve bu pek çok ülkede paranoya yaratmış durumda.
karşılığında
En çok tehlikede görülen ülke Polonya. Son olarak Hollanda, Polonya'ya yardım olsun komşusu Estonya'ya bir çift F otuz beş gönderdi.
için kıyamet senaryosu
Ukrayna savaşı bitse bile Ruslar en az on yıl veya daha fazlası askeri gücünü rehabilite etmekle zaman geçirmek zorunda. Rusların işgal ettiği bölgelerde Ukrayna kimliğinin tüm izleri kökünden silmeye çalışılıyor.
yardım
Ruslar, tarihsel olarak bu konuda oldukça tecrübeliler ve en çok yok etmeye çalıştıkları Türk kimliği oldu.
ise bile Rus
Ruslar, Kırım'ı, Türk Kırım Hanlığı'nı işgal ederek aldılar ve sanki hep onlarınmış gibi Kırım'ın hep Rus olduğunu iddia ediyorlar.
işgal
Konu bitti. Şimdi yeni konu. Çarpıcı gerçek Rusya'nın agresif politikaları. Ağustos iki bin yirmi dörtte Ukrayna, Rusya anavatanına ait Kursk bölgesini sürpriz bir şekilde ele geçirdikten sonra, insan ve kaynak eksiğine rağmen, Moskova Ukrayna ve Rusya'da iki cepheli bir harekat yapmaya başladı. Kursk bölgesine elli sıfır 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 asker sokan Kremlin, böylece ön cephedeki kuvvetlerini azaltmak zorunda kaldı ve Kuzey Kore'den getirdiği askerler ise büyük kayıplar verdi. on bir sıfır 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 asker getiren Kuzey Koreliler, çoğu Ocak iki bin yirmi beşte olmak üzere kısa sürede dört sıfır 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 asker kaybettiler. Ruslar şimdi tekrar Donbas bölgesine ağırlık veriyorlar. Savaş dördüncü yılına girerken, Ruslar, yıpratma stratejisine geçtiler. Bunun anlamı çok az bir toprak kazanımı için çok insanı gözden çıkarmak. Çok küçük taktik toprak kazanımları için günde ortalama bir beş yüz kişi kaybediyorlar. Ukraynalılar, taarruz kabiliyetleri sınırlanmasın diye anahtar lojistik merkezlerini kaybetmek istemiyorlar. Bu nedenle, Pokrov ve Pinçane gibi merkezleri artan bir direnişle savunuyorlar. Ruslar, Ukrayna'yı masaya oturtmak ve masada ilen bile daha güçlü istekler için askeri zorlamaya devam etmeyi düşünüyor. Batı ve Ukrayna'nın hesabı ise Rusları tüketmek. Konu bitti. Şimdi yeni konu. Trump'ın bombası. Trump'ın yarattığı sarsıntı öyle büyük ki sadece İkinci Dünya Savaşı'ndan beri yerine oturmuş dünya düzeninin taşlarını değil, kendi ülkesini de başka bir şeye dönüştürüyor. Ve bu en çok A B D ve müttefiklerine zarar verirken, Ruslar ve Çinliler bile olanlara inanmakta güçlük çekiyorlar. Trump'ın yarattığı bu dev sarsıntılardan bazılarını hatırlayalım. bir. Ruslar, Çin'e gittikçe artan özellikle araba ve elektronik gibi üretim eşyalarında bağımlılıktan mutlu değil. Diğer Asya ülkeleri ile ticarete ancak barış gelir, yaptırımlar kalkarsa yapabilir.
Sadece İkinci Dünya Savaşı'ndan
iki. Avrupa, nükleer Rusya'yı yenme ve Ukrayna'yı NATO'ya alma konusunda ısrar edebilir.
ülkesini de başka bir
A B D bazı kuvvetlerini Avrupa'dan çekerken, Avrupalılar bundan sonra silahların kontrolü dahil her türlü uluslararası pazarlıkta A B D yokmuş gibi davranır.
A B D
üç.
Trump'ın yarattığı bazı
Trump, Ukrayna'ya desteği keserek, Ruslara yakınlaşarak uzman olduğunu sandığı diplomasiye daha çok yer açtığını düşünüyor.
araba ve
Sadece A B D çıkarlarına dayalı olan bu saflık, küresel dengelerin çivilerini gevşetebilir.
ülkeleri ile ticareti
A B D'nin NATO'ya olan desteğini azaltması, Ukrayna konusundaki politikası Rusya'yı nötralize etmek gibi kısa vadeli kazançlar dışında bir şey sağlamaz ama sonuçları çok uzun dönemli riskler getirecektir.
bazı kuvvetleri
Ruslar, zayıfları sever, bundan istifade etmek ister.
sonra silahların
Avrupa'yı zayıf göstermek, Rusları iştahlandıracaktır.
A B D
Trump, A B D hegemonyası düzeninden vazgeçerken durum on dokuzuncu yüzyıl sonuna benziyor.
keserek
A B D'nin yeni bir büyük güç ortaya çıktığı ve büyük güçlerin rekabet içinde bir arada yaşamaya çalıştığı ama kaçınılmaz jeopolitik ve stratejik sorunları çözemediği bir dönem.
Konu bitti. Şimdi yeni konu. Avrupa'nın çaresizliği. Ukrayna'daki savaş ne durumda? Trump yönetimi, savaşın sona ermesi için Ukrayna'nın toprak tavizleri vermesi gerektiğini düşünüyor. Nitekim Trump, olası bir anlaşma kapsamında Kırım'ı Rus toprağı olarak tanımayı değerlendiriyor. A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio'ya göre, bu savaşın sona ermesi ve daha fazla acının önlenmesi için başka bir yol yok. Ancak, A B D'nin Kırım'ı resmen Rus toprağı olarak tanıması yönünde atacağı bir adım, Avrupa'dan ve Ukrayna'dan büyük tepki çekecektir. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, toprak tavizlerine kesin bir dille karşı çıkıyor. Rusya iki bin on dörtte Kırım'ı işgal edip yasa dışı şekilde ilhak ettiğinden bu yana A B D, Ukrayna ve uluslararası toplumun büyük bir kısmı burayı Ukrayna toprağı olarak kabul ediyor. Avrupa'dan askerlerini çekmeye çalışan Trump'ın üsleri de boşaltması Romanya'nın da güvenliğine büyük darbe vuracak. Sonuçta, Rusları rahatlatarak, masraflarını azaltmak isteyen A B D, Trump'tan sonra çok daha büyük bir Rus tehlikesi karşısında çok daha fazla yükümlülük alırken, yanında müttefik bulamayabilir, eski günlerini arayabilir. Moskova, kendisi gibi antidemokratik ülkeleri yanına çekmekte usta ve titreyen ülkeleri içeriden teslim almakta zorlanmayacaktır. Avrupa Birliği ile iki bin otuz yılına kadar askeri ve savunma yetkinliklerini güçlendirmediği takdirde iki bin otuzda tam ölçekli savaş yaşanabileceği uyarısı yapılıyor. A B'nin savunmadan sorumlu komiseri Andrius Kubilius de, dört yüz elli milyon A B vatandaşı olarak, otuz sekiz milyon Ukraynalı'yı yenemeyen yüz kırk milyon Rus'a karşı kendimizi savunmak için üç yüz kırk milyon Amerikalı'ya muhtaç olmamalıyız, diye konuştu. A B D'ye bağımlı olmadan, Avrupa'yı savunabilecek askeri yeteneklere ulaşmak isteyen A B, önümüzdeki yıllarda sekiz yüz milyar avroluk savunma yatırımları ve askeri harcamalar öngörüyor. Konu bitti. Şimdi yeni konu. Türkiye'nin ölümcül denge oyunu. A B'nin yeni yol haritasında, ortaklıklar yoluyla güçlendirilmiş güvenlik, başlıklı bölümde, NATO, A B D, İngiltere, Norveç ve Kanada ile işbirliği seçenekleri irdelendikten sonra Türkiye'ye atıf yapılarak şu ifadelere yer veriliyor: A B, Nisan iki bin yirmi dört tarihli Avrupa Konseyi kararları doğrultusunda, Türkiye'nin eşit taahhüdüne dayalı olarak, tüm ortak çıkar alanlarında, her iki tarafa yarar sağlayan bir ortaklık geliştirmek için yapıcı bir şekilde angaje olmaya devam edecektir. Türkiye ile Rusya arasında hesabı görülmemiş pek çok düşmanlık konusu vardır. Bunların başında Rusların Karadeniz ve Türk Boğazları ile ilgili tarihi hevesleri ile Kafkasya ve Orta Asya'da Türk dünyasını kontrolünde tutma, Avrasyacılık başta gelmektedir. Ukrayna ve Karadeniz'de önü açılan Ruslar, gözlerini Doğu Avrupa ve Türkiye'ye dikeceklerdir. Uzun zamandır Batı ve Rusya arasında daha çok Moskova'ya yakın olan Ankara'nın güvenliğinin karşılanması A B D ve Avrupa'nın pek umurunda olmayacaktır. Ruslar, Türk devletlerinin enerji hatlarının Türkiye'ye ulaşmasını hep engelledi. Tek istisna A B D'nin arkasında olduğu Bakü-Tiflis-Ceyhan hattı oldu. Ruslar, Türkmenistan'dan aldığı doğal gazı dört katına Türkiye'ye satıyor ve Türkmenistan'ın parasını ödemiyor.
Türkiye için artan Rus tehdidi. Ukrayna'daki son gelişmeler ve artan Rus tehdidi karşısında sıkışan Avrupa, Türkiye'yi yanında görmek istiyor. Ankara'nın umudu da görünüşte Avrupa Birliği masasında yer edinmek. NATO Genel Sekreteri de ancak Türkiye olursa Rus tehdidine karşı koyabileceklerini düşünüyor. Ancak, pragmatik kazançlar peşindeki Ankara'nın ideolojisinin nihayetinde Batı'nın yoluna girme niyeti yok. Kimse Türkiye'nin A B'ye katılacağına inanmadığına göre, sonu olmayan dansı sürdürmek yerine İsviçre, Norveç gibi Avrupa ile yakın fakat bağımsız bir ortaklık öneriliyor. İşin aslı Türkiye'nin artık batılı olamayacak kadar Orta Doğulu olduğu itiraf edilmek istenmiyor. Türkiye, Ukrayna'da köşeye sıkışmış Rusya'ya can simidi olarak, belki de tarihi düşmanının çöküşünü önlemiştir. Öte yandan, Türkiye, müttefiklerinin aksine kısa vadeli ekonomik çıkarları için Rusların Batı'nın ekonomik yaptırımlarını bypass etmesini sağlayarak güvenilirliğini sarsmıştır. Bir yandan Ukrayna'ya silah satan ve Suriye'de sözlerinde durmayan Türkiye'yi Putin de dişlerini sıkarak izlemiş, sabretti. Konu bitti. Şimdi yeni konu. Rusya'nın çöküşü. Ruslar tekrar toparlanabilir mi? Rusların hava üstünlüğü ve topçu avantajı yok, mekanize kuvvetleri manevra yapamıyor. Bu yüzden, toprak kazanmak için çok asker kaybı veriyorlar. Yavaş da ilerlemelerinin arkasındaki gerçek bu. Ruslar sadece iki bin yirmi dörtte dört yüz sıfır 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 asker kaybettiler. Sadece son iki ayda, Ocak ve Şubat'ta, yüz sıfır sıfır asker kaybettiler. Ukrayna Savunma Bakanlığı'na göre, Şubat iki bin yirmi beşte günde bir iki yüz elli beş kişi kaybettiler. Savaşın başladığı yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki'den beri toplam kayıpları sekiz yüz yetmiş beş sıfır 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 e ulaştı.
İstenmiyor.
Batılılara göre, bu zayiat oranı ile savaşı uzun süre sürdüremezler. Rus ilerleyişi duracak ve sıra Ukrayna'nın karşı taarruzuna gelecek, hala beklenti bu.
Için Ruslar
Rus Silahlı Kuvvetleri'nin yeniden yapılanma planı ordu mevcudunu bir on beş milyondan bir virgül beş milyona çıkarmayı öngörüyor.
sarsmıştır. Suriye'de
Potansiyel insan kaynakları, Rus demografisinin bir beş milyonluk bir ordu için askere alacak genç insan sağlaması zor. Askeri bütçe azalmadan ülke içi önceliklere para ayrılması mümkün değil. Öte yandan, Rus savunma sanayi, Ukrayna'daki teçhizat kayıplarını telafi edecek kapasitede değil. Rusya'nın ekonomik anlamda gerçek bir çöküşün eşiğinde. Sovyet askeri sanayi kompleksinin yeniden canlanması ekonominin geri kalanını yiyip bitiriyor. Genç ve iyi eğitimli yaklaşık sekiz yüz bin kişi ülkeyi terk etti.
Sadece
Savunma sanayinde ise dört yüz bin boş pozisyon var.
sıfır
Toplam işgücü açığı yaklaşık beş milyon.
Savunma Bakanlığı'na göre yirmi beş
Konu bitti. Şimdi yeni konu. NATO'nun kırılan kalkanı.
iki
Transatlantik yani Atlantik'in iki yakası arasındaki sarsılmaz ilişkilerde bir anda büyük bir kopma başladı ve iki taraf düşmanlık denmese de dostane olmayan bir döneme doğru hızla gidiyor.
sıfır sıfır sıfır
Trump'ın güvenlik garantisini kaldırdığı Avrupa artık kendini A B D'siz yürümek ve kendi savunma kimliğini kurmak zorunda hissediyor.
işi duracak.
Özetle, bu boşanmanın A B D ve Avrupa için bundan sonra geri dönülmez sonuçları olacak.
Tarihi olarak A B D'nin Rusya stratejisi, çevreleme, olmuştu. Bu strateji Rusları izole ederek, zayıf durumda tutmuş ve ancak yakın coğrafyasında müdahalelere mahkum etmişti. Ancak bugün küresel çekişmenin merkezin A B D-Rus değil, A B D-Çin rekabeti var. A B D-Rus rekabetinin Soğuk Savaş dönemindeki gibi küresel yansımaları olmayacak. Diğer yandan, pek çok batılı olmayan ülke gücünü geliştirerek, bağımsız olarak kendi gündemlerinin peşine düştüler. Batı'yı izlemeye gönüllü olmayan Çin, Hindistan, Brezilya ve Güney Afrika gibi ülkeler varken, Rusları artık çevrelemenin bir anlamı kalmıyor. Rusları yaptırımlarla hapsetseniz bile dünyanın başka yerlerinde A B D'ye karşı direnç devam ediyor. Çevreleme, Rusların yayılmasını önleyerek en çok Avrupa'nın işine yaramıştı. Şimdi Avrupa için kritik strateji, caydırma, olabilir. Bering Boğazı'ndan Karadeniz'e NATO, Rus sınırları boyunca Rusları caydırmak için Avrupa ve Rusya'ya karşı ülkeleri Moskova'nın gri bölge ve melez taktiklerinde koruyacak bir modern ve yeterli bir güç yapısı oluşturmak. Caydırma için işe Ukrayna'nın savunması ile başlanılmalı ve A B D, Avrupa'nın güvenliğini garanti etmekten vazgeçmemeli. Artık Rusya'yı çevrelemek yerine, dizginlemek ana strateji olmalı. Caydırmanın bir parçası olarak, A B D yaptırımları Rusya'nın adımlarına göre kullanılmaya devam edilmeli. Trump, küresel düzen içinde Ruslara çalışıyor. Ukrayna'da savaşı aslında kaybetmiş ve barış için yalvarma noktasına gelmiş Putin'e istediklerinden fazlasını verirken, sözde verdiklerini geri alma bahanesi ile mağdur ettikleri ülkenin madenlerini sömürmeye çalışıyor. Ukrayna'nın NATO'ya üyelik umudunu da yok etti. Bunu ancak Rusya hesabına çalışan biri yapabilirdi. Rus İstihbaratı başlıklı kitabımda nasıl devşirildiğini anlatmıştım. Zayıflayan NATO, şüphesiz Ruslar tarafından test edilecektir ve şu an ittifakla ilişkilerin en zayıf halkası Türkiye'dir. Trump, NATO'nun caydırıcılığını zayıflatırken, Avrupa'yı kendi içinde ayrışan sınırlı ittifaklarla karmaşaya sokabilir. Trump, A B D'yi yalnız başına bir yola sokarken, küresel ve bölgesel revizyonist güçlere cesaret vermekte. Büyük balığın küçüğü yuttuğu, anarşi ve kaos dünyasına gidiyoruz. Bir konu bitti. Şimdi yeni konu. Türkiye'nin Karadeniz kabusu. Rusya'nın tarihi boyunca Karadeniz ve Türkiye toprakları her zaman hedefinde oldu. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyet talepleri. Kars ve Ardahan'ın Sovyetler Birliği'ne verilmesi. Boğazlar'da Sovyetlere deniz ve kara üsleri verilmesi. Montreux Sözleşmesi'nin belirlemiş olduğu Boğazlar rejiminin değiştirilmesi. Temel sorunları şu şekilde sıralayabiliriz. Boğazların statüsüne ilişkin sorun. Rusya, kendi bölgeleri dahil Orta Asya ve Kafkas petrollerinin sadece kendi denetiminde, kendi nakil hatları kullanılarak Batı pazarlarına aktarılmasını istemektedir. Bu nedenle, alternatif nakil hatlarının tesis edilmesine, avantajlı konumunu kaybetmemek için karşı çıkmaktadır. Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattının yapımına da uzun süre direnmiş ve boğazlardan serbest geçiş konusunda ısrar etmiştir.
Kafkaslar ve Orta Asya'da güç mücadelesi.
Çalışıyor.
Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra söz konusu bölgelerde bazı Müslüman ve veya Türk kökenli halklar ve devletler ortaya çıkmıştır.
Ancak Rusya hesabı Rus istihbaratı
Rusya, her ne kadar Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından, aralarında Türk ve Müslüman ülkelerin de bulunduğu ardıl devletlerin bağımsızlıklarını tanısa da, eski Sovyet sınırlarını kendi arka bahçesi olarak görmeye devam etmiştir.
Türkiye NATO'nun casusluğunu
Bin yıldır Türk dünyasının başına bela olan Ruslar, bugün de aynı konumdadır.
içinde ittifaklarla kazanmaya sokuyor.
Ruslar, yüz kırk iki milyonluk nüfusu, otuz milyonu Türk ve veya Müslüman ile üç yüz milyonluk Türk dünyasını baskısı altında tutmaktadır.
D'yi yalnız başına cesaret vermekte.
Konu bitti.
Büyük yokluğu, kaos dünyası.
Şimdi yeni konu. Nükleer tehdit. Rusların Ukrayna'da başlattığı büyük ölçekli işgal harekatı, NATO'yu teşkilat yapısı ve süreçlerini modernize etmeye yöneltti.
Şimdi Rusya'nın
iki bin yirmi beş yılında NATO en büyük tatbikatını, Steadfast, yaparken, iki ay boyunca iki ay boyunca olası bir Rus saldırısına yönelik eğitim yaptılar.
Sovyetler
dokuz NATO ülkesinden on sıfır sıfır sıfır'den fazla asker, bir beş yüz muharebe aracı, yirmi uçak ve on yedi deniz aracının katıldığı tatbikat, İttifak Reaksiyon Kuvveti, A R F, için test oldu.
işleri verildi. Sağlayabiliriz.
Yunanistan'dan İskeçe Limanı başlayan tatbikat Bulgaristan ve Romanya'nın takviye edilmesini amaçlıyordu.
Asya ve Kafkas
Ruslar, savaş öncesi bir iki milyon personel, dört sıfır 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 ana muharebe tankı ve bir iki yüz savaş uçağı olan bir ordu hazırlamıştı. Kayıplara rağmen şimdi bu orduyu iki bin otuz yılına kadar bir beş milyon personel, yedi sıfır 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 ana muharebe tankı ve bir beş yüz savaş uçağına çıkarmak istiyorlar.
Geçiş
Macron'a göre bu plan, Rusların Ukrayna'da durmayacaklarının kanıtı. Bu kapsamda Fransa, Almanya ve İngiltere, nükleer şemsiyeyi genişletmeyi konuşacaklar.
Orta Asya bölgelerde bazı Türk kökenli
Tablo bir, Nükleer Silahlar. Ülke Nükleer Savaş Başlığı.
çıkmıştır.
Rusya beş bin sekiz yüz seksen dokuz.
Sovyetler
A B D beş bin iki yüz yirmi dört.
aralarında ülkelerin
Çin dört yüz on. Fransa iki yüz doksan.
bağımsızlığı da
İngiltere iki yüz yirmi beş.
kendi
Dünyanın iki büyük nükleer gücü arasında askeri çatışma ihtimali yüksek.
bin yıldır
Trump'ın Rusya ile ilişkileri düzeltme girişimi bir sıfırlama olmayacak, iki ülke rakip olmaya devam edecekler.
konumda yüz kırk iki milyonluk
Konu bitti. Şimdi yeni konu.
ve
Türk silahları ne kadar etkili?
yüz milyonluk altında tutmakta.
Ağır silah sistemlerinde, Ruslar, en az üç yedi yüz elli ana muharebe tankı ve sekiz dört yüz zırhlı araç kaybetti.
Rusya
Ukraynalıların Rus kayıpları ile ilgili rakamları ise çok daha fazla.
NATO'yu teşkilat yapısı
on, yüz yetmiş yedi ana muharebe tankı ve yirmi bir yüz elli yedi zırhlı araç.
yılında
Bunların çoğu Sovyet döneminden kalma ve Ruslar bu ağır kayıpları zamanla yenileyebilirler.
iki ay boyunca
Rus ordusu, paralı askerleri ve Rus yanlısı ayrılıkçı unsurlar en büyük kayıpları topçu, çoklu roket atma sistemleri, M L R S, insansız hava araçları ve taktik araçların ateşleri ile verdiler.
ülkesinden on ve on yedi
İnsan kayıpları o kadar çoktu ki cephedeki komutanlar cephede sahte asker silüetleri kullandılar.
test oldu.
Büyük asker kaybına rağmen, cephede az da olsa ilerleyebilmek için yeni kayıpları göze aldılar.
Takviye
Rus ilerlemesi iki bin yirmi dörtte artarken, iki bin yirmi beşin başında yavaşladı.
Ruslar,
Ruslar, Çin, Kuzey Kore ve İran'da aldığı destekle ordusunu ayakta tutmaya çalışıyor. Günümüze kadar süren mücadelede, iki ülkenin hava kuvvetleri envanterinde bulunan hava araçları içinde en büyük tehdit, karşı tarafın sahip olduğu insanlı hava araçları değildir. Hava-hava muharebesi Rusya-Ukrayna savaşı süresince nadir olarak görülmüştür ve her iki tarafın hava araçları içinde asıl tehdit, yerde dronlar ve füzeler tarafından imha edilme tehlikesi olmuştur. Ukrayna hava savunma sistemlerinin başarısını gören Rus savaş pilotları Ukrayna derinliklerinde hava operasyonları icra etmek istememektedir. Konu bitti. Şimdi yeni konu. iki bin yirmi beş senaryosu. Gürcistan'da Rusya yanlısı oligark Bidzina Ivanishvili'nin kazanmasını sağladılar ve ilk işi A B ile görüşmeleri durdurmak oldu. Ardından demiryolu standartlarını Avrasya Birliği'ne uygun olarak değiştirdi. Ruslar, Moldova, Özbekistan ve Tacikistan'ı da Avrasya Birliği'ne almak için baskı yapıyor. Özetle, son yirmi beş yılda Putin bir teknokrat ve mali reformcu olmaktan milliyetçi muhafazakarlığa ve nihayet Rusya'ya toprak kazandırmaya çalışan neo-emperyaliste dönüştü. Modernleşmeden anlamayan Putin, eski Sovyet devletlerini de aynı çöplükte tutmaya devam ediyor. Avrupa'da Soğuk Savaş sonrasında başlayan Kantçı, sonsuz barış ideali, Rus yayılmacılığı ile sona erdi. Gürcistan'dan sonra Ruslar, iki bin on dört ve iki bin yirmi iki'de tanklarla başka bir egemenliğine tecavüz ettiler. Ruslar, Avrupa'yı dezenformasyon faaliyetleri, denizaltı kablolarına sabotaj ve siber saldırılar gibi melez stratejilerle de tehdit ediyorlar. Yakın zamanda Romanya ve Moldova üzerinde artan Rus dezenformasyonu yeni müdahalelerin habercisi. Rus dezenformasyonu, Batı düşmanlığı, iç bölünmeleri tahrik etmek ve ülkede karışıklık çıkarmak odaklı. Avrupa, şu ana kadar Ukrayna için yüz kırk milyar dolar harcadı ve sekiz yüz kırk milyar dolar daha hazırlanıyor. Avrupa, Trump'ın aptallıklarına alet olmak yerine enerji ve askeri güvenliğini bir arada düşünüyor. Rus enerjisinden boşanmak ve yeşil geçişi artırmak için dört yüz kırk milyar dolar değerinde bir ilave yatırımı sürdürüyorlar. A B D'nin de kendilerini yalnız bırakması ile Rus tehdidine karşı birlikte yeni bir şeyler yapmak zorundalar. E U F O R inisiyatifi ile tatbikatlar yaparak hazırlık seviyelerini ve kabiliyetlerini geliştirmek istiyorlar. Avrupa Savunma Fonu ile başta drone savaşı ve siber savunma sistemleri olmak üzere yeni askeri teknolojiler geliştirmek istiyorlar. iki bin on yedi'de kurulan Daimi Yapısal İşbirliği, P E S C O, ise Avrupa'nın savunma harcamalarının entegrasyonunu, askeri birliklerin hızlı harekete geçirilmesini amaçlıyor. Avrupa Konseyi, Kasım iki bin yirmi dörtte P E S C O'nun güçlendirilmesine karar verdi.
Avrupa Savunma Ajansı, E D A, iki bin yirmi birde yüz kırk yedi milyar avro harcarken, iki bin yirmi dörte kadar her yıl yüzde otuz artarak üç yüz yirmi altı milyar avro ulaştı. iki bin otuza kadar yüz milyar avro daha artması bekleniyor. Avrupa'nın üç yüz yirmi altı milyar avro bütçesi ülkelere Brüksel'in rehberliğinde harcanması için bölüştürüldü ama ülkelerin kendi önceliklerine göre harcaması daha olasılıklı. Savunma harcamaları içinde Rus tehdidini yakından hisseden Polonya, Estonya ve Letonya G D P'sinin yüzde dört, on ikisini savunmaya harcarken, en az tehdit hisseden İtalya, İspanya ve Portekiz ise listenin sonunda yer alıyor. Ukrayna Savaşı'nın sonucunun ne olacağı öngörülemiyor. Rusların Ukrayna'dan sonra Polonya'yı hedef alacağı kuvvetli bir olasılık olarak görülüyor. Konu bitti. Şimdi yeni konu. Nadir elementler. Az bulunur madenler ve madencilik için durum farklı. Çin, az bulunur maden piyasasına hakim ve A B D, rekabet ettiği bu ülkeye bağımlılıktan kurtulmak istiyor. Az bulunur madenlerin yıllık sanayi hacmi on beş milyar dolar civarında, yani petrol, doğal gaz veya diğer madenlerden oldukça az. Trump'ın Ukrayna ile yaptığı anlaşmaya göre, Ukrayna bu madenlerin gelirlerinin yarısını A B D'nin meşhur özel fonuna aktaracak. bir. Ukrayna için A B D silah ve cihazlarını satın alacak bir Avrupa fonu oluşturmak, bu fon için Avrupa'da dondurulmuş iki yüz milyar avro değerindeki Rus varlıkları başlangıç olabilir. Avrupa'nın A B D'den tedarik edilen roket sistemleri, hava ve hava savunma sistemlerini üretmesi mümkün değil. Ancak, Trump'ın Avrupa'nın parasından çok Ukrayna'nın mineral zenginlikleri ile ilgileniyor. iki. İkinci çözüm, Ukrayna'nın eski Sovyet tipi savunma sanayinden batılı standartlara geçişinin sağlanması. Bunun anlamı batılı ülkelerin Ukrayna'da vereceği haklarla bazı silah ve mühimmatın Ukrayna'da üretilmesinin önünü açmak. Örneğin Danimarka yüz elli beş milimetre topçu mühimmatı üretim hakkını Ukrayna'ya verdi. Bu tür ikili çözümler, A B D ve Avrupa'nın yükünü azaltabilir. üç. Ukrayna, şu anda üyeliği görünür gelecekte gözükmese de, NATO ile ilişkilerini daha da güçlendirebilir. Bu kapsamda, Ukrayna ve NATO arasında destek ve üretim konusunda ortak bir çerçeve yaratılabilir. Örneğin Finlandiya NATO'ya üye olmadan önce de böyle bir ilişki kurmuştu. Ruslar, Beyaz Rusya'yı ilhak ettikten sonra buraya taktik nükleer silahlarını konuşlandırdılar. Eğer Ukrayna'ya da üye gibi bir ortak rolü verilirse, yeni bir NATO kuvvet modeli oluşturulabilir. Ukrayna'yı desteklemek sadece bir ülkeyi korumak değil, Avrupa'nın da güvenliği demek. A B D, Avrupa'nın stratejik çıkarlarını dikkate almayarak, yarattığı ani hassasiyetler Rusları sınırlarından öteye gitmek için cesaretlendirebilir.
Konu bitti. Şimdi yeni konu. Alarm. Trump'ın sandığı gibi Rusların barış istediği yok. Trump aklı sıra pragmatik ve uydurma çözümler peşinde. Ruslar kendi vasalı haline getirene kadar Ukrayna'yı rahat bırakmayacak. A B D Savunma Bakanı Peter Hegseth'in ifade ettiğine göre, bir barış gücü kurulursa ne Amerikalı asker olacak ne de NATO'nun madde beş garantisi. Bu güç, Ruslar tekrar saldırıya geçerse karşı koyamayacak bir konumda kalacak. Öte yandan, Ukrayna kuvvetleri azaltılmış, Batı yardımları kesilecek. Zelenski, iyi donatılmış en az bir beş milyonluk bir Ukrayna ordusu ve yüz sıfır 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 kişilik barış gücü isterken, Ruslar, Ukrayna ordusunun tamamının yüz sıfır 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 iyi geçmemesini ve silah kısıtlamaları istiyor. Bunun anlamı, Putin Ukrayna'yı işgal etmek için hala açık kapı bırakmak peşinde. Amerikan yardımı kesilse de Ukrayna'ya destek devam ediyor. Son olarak Fransa'dan Mirage savaş uçakları geldi ve Rus füzelerinin düşürülmesinde başarılı oldular. Ukrayna'nın Moskova'yı vuran drone saldırıları Rusların hava savunma sistemi kadar halkını koruyamayan Putin'in de itibarını sarsıyor. Ruslar hala bu savaşı, özel askeri operasyon, diye etiketleseler de ikinci Dünya Savaşı'ndan beri Avrupa'nın yaşadığı en büyük savaş ve Rus halkına verdiği zayiat da o nispette çok. Her iki ülkenin açıklamaları da hiçbir şeyin değişmediğini gösteriyor. Rusya barış istediğini tekrarlıyor. Ancak insansız hava araçlarını indirmek ve silahlarını susturmak yerine, henüz var olmayan bir ateşkesin nasıl izlenebileceği üzerinde duruyor. A B D'nin Trump dönemi politikaları ve Ukrayna'daki savaşın izleyeceği gelişmeler dünya düzeninin yeniden yapılanmasında önemli değişimlerin habercisi olabilir. Trump'ın Rusya'ya gereğinden fazla değer vermesi ve Avrupa'yı ihmal eden yaklaşımı henüz erken bir safhadadır ve bu politikalarında sonuç almayacağını görürse değişme ihtimali yüksektir. Ukrayna'da kalıcı barışı kazanmak için savaşı kazanmalısınız. Kazanılmayan, yarım kalmış bir savaşın barışı, taraflardan birinin ilk fırsatta tekrar silaha sarılacak olması anlamına gelir. Nitekim Suriye'deki durum böyledir, sahadaki askeri işler bitmemiştir. Ukrayna'daki savaş, Avrupa kadar Türkiye'nin de güvenliğini ilgilendirmektedir. Kendini çar zanneden Putin, Büyük Rusya peşinde yeni topraklar kazanmak için yönünü bize çevirebilir. Son yıllarda izlediği politikalar ile Batı'dan uzaklaşan ve ikircikli konumları seçen Türkiye, böyle bir durumda yalnız kalmaktan öte, içinde bulunduğu durum Yunanistan gibi başka ülkeleri de cesaretlendirebilir. Nitekim Türkiye'nin U E'nin içinde bulunduğu hassas durum dış güçlerin etkisi ile son Kürt açılımı, yeniden başlayan Kıbrıs görüşmeleri gibi tavizkar gelişmelere yol açmaktadır. Özetle, çanlar Türkiye için çalıyor. Özetle, çanlar Türkiye için çalıyor. Özetle, çanlar Türkiye için çalıyor. Özetle, çanlar Türkiye için çalıyor.